Buyurun hocam. İçeri geç.
Keşke olsun.
Nasıl meşhur olmak güzel bir şey mi?
Hı hı, güzel bir şey.
E, anlat bakayım neler hissettin? Yani önceki Doğan'la şimdiki Doğan arasında neler oldu, neler değişti?
Yani şey önceden e, böyle meşhur değildim, doğaldım. Şimdi meşhur oldum, daha da şey oldum.
Daha güzel değil mi?
Ha, daha iyi oldum, böyle güzel oldum.
Evet. İnşallah daha güzel olacak.
Hı hı.
Bu altıncı sınıf Doğan'ın hediyesi. İçinde ne var artık kendisi bakacak. Sürpriz.
Tamam.
Tamam peki. Tamam. Ama bakabilirsin ya. Orada ne yazıyor?
on sekiz yaş.
on sekiz yaş. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Kardeş bu da seninkiymiş. Tamam inşallah. Yani e, eşim tabii bunları aldı.
Teşekkür ederim vekilim.
İnşallah denk gelir.
Allah razı olsun vekilim. Allah razı olsun inşallah.
Hediyemizi kabul edin.
Anneninki.
Bu da anneye.
Anne gel. Gel.
Gel burada mı?
Bunu da verebilirsin. Ablacığım bu sizin hediyeniz, eşimin size hediyesi.
Çok sağ olun vekilim.
Bu da bizim şirketimizin sana hediyesi.
Tamam.
Ee, televizyondan öğrendim ee, Doğan'ın e, başarısını. Tabii böyle başarılı e, delikanlının bizim toprağımızdan, e, ilimizden, e, ilçemizden çıkması beni çok mutlu etti. Ve ilk fırsatta da kendisini ziyaret etmek istedim. Bugün de bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Tabii ki e, Doğan çok önemli. E, Yozgat'ta Doğanların sayısı çok olmalı. Sporda da, sanatta da, sinemada da, eğitimde de her alanda e, başarılı insanlarımızın çok olması e, ilimizin hızlı gelişimine, ülkemizin hızlı gelişimine katkı sağlayacak. E, tabii ki Doğan alanı oldukça önemli bir alan. E, tüm dünyanın ilgisini çeken, tüm dünya tarafından tanınmamızı sağlayan e, bir alan. E, tabii Doğan şu anda daha çok genç. E, bu yaşta bu başarıyı göstermesi demek onun gelecekte çok daha güzel şeyler ortaya koyacağı manasına gelir. Ancak e, tabii ki e, Doğanların desteklenmesi, sahiplenilmesi e, gerekir. E, Doğan'ın bundan sonraki yaşantısında da biz takipçisi olacağız. Elimizden gelen e, her tür desteği kendisine sağlayıp e, Doğan'ın başarılı olmasını isteyeceğiz.
Evet abi.
Sayın Vekilimize başta teşekkür ediyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun bu ziyareti gerçekleştirdi. Aynen vekilimin buyurduğu gibi biz bir fakir aileyiz. Bu çocuğu desteklenmesi, fakir bir aile olduğumuz için bu çocuğun başarıya ulaşması için büyüklerimizden yardım bekliyor.
Bu başarıyı tahmin ediyor muydunuz? Bu gelir diyor muydunuz?
Bu başarıyı, bu başarıyı biz tahmin etmiyorduk. O yönetmenden Allah razı olsun, biz Venedik'e gönderdiğimizde hiçbir adı dahil geçeceğini hiç beklemiyorduk.
Ama
Peki ilgi nasıl evinize gelenler gidenler ya da bu
ilgi çok. Allah razı olsun. İlgi Türkiye'den arayanlar, e, arayanlar. Ama Yozgat'ta ilk defa Sayın Vekilim daha aradı. Valimiz olsun, başka yetkililer olsun. Hiç kimse daha kapımızı çalmadı.
Hı hı, çok mutlu oldum. Sevindim. Yani.
Ödül aldın. Ödül almak nasıl bir duygu?
Ödül almak güzel bir duygu ama ben bu ödülü kendime almadım. Yani bu ödülü Türkiye'ye aldım ve Türkiye'ye hediye ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Adalet Bakanımıza, neye, Başbakanımıza neye bu ödülü hediye ediyorum. Ama ben e, Adalet Bakanı'yla ve Valiye küstüm. Çünkü bana şey etmedi, sahip çıkmadıkları için onlara küstüm.
Kırgınsın.
Hı hı, kırgınım.
Fakat e, tabii biraz yoğunlukları nedeniyle e, mutlaka gelecek, mutlaka e, ilgilenecekler.
Gelirler, hep gelirler.
Ben onun adına şimdiden söyleyeyim sana.
Daha sonraki hayatımda okuyup oyuncu olma olacağım.
Arkadaşların ne diyor? Oyun oynadığın arkadaşların bir şey diyor mu sana?
Yani onlar da bazıları katılmıştı. Diyordu ki biz keşke biz olaydık diyordu. Böyle bazıları neye kıskanıyor.
artist diyen var mı sana?
Hı, çok.
Art.
Zaten ailemize elimize ne gelirse destek oluruz inşallah.
Tamam, teşekkürler.
Biz sadece vekilim Doğan'ın Yerköy'de unutulup yanan ışığı söndürmemek tek temennimiz.
Unutulmaz.